Ayşe'ye evlenme teklif edeceğim ama elde avuçta yok. Yüzük alacak para yok. Ne yapacağım bilmiyorum.
Al yavrum bunu sat. Bana annemden kaldı. Ona da büyük büyük
annesinden kalmış. Sağ ol anne, bu çok değerlidir ama yani sadece yüzükle de bitmiyor ki.
Yetmezse bunu da sat. Babamdan kaldı. Ona da büyük büyük babasından kalmış. 600-700 yıllık bu.
700 yıllık ninja yıldızı.
Teyzemden kaldı. Ona da büyük büyük teyzesinden. İkinci Henry'nin hizmetçisiymiş.
Bir, evimiz Louvre Müzesi'ydi. Neden şimdi haberim oldu? İki, bunca yıldır niye yokluk çekiyoruz bunların arasında?
Bak dedemin dedesinden kaldı. Şoto hançeri. Miyamoto'ya ait.
Ne oluyor anne? Ne polisi? Sonunda. Alın çocuklar. Hanife Gömücü, seni tarihi eser kaçakçılığından tutukluyorum. Suç ortağını da. Memur bey, ben ne yaptım ki?
Buyurun. Bak koltuğun altında ney var? Ta amcamın amcasından kaldı. Mevlana'nın. Gidelim buyurun.
Bırak palavrayı. Odamdaki İran halısını görmediğimizi mi sandın? Arabaya... İran halısı mı lan? Ben onun üstüne neler yaptım?